Olmasına rağmen kendi sporcumuza sahip çıkalım. Yayın saati 4 olmuş. Yo, S-Sports gece 3'te dedi ya. Gece 3'te maç başlasa. Şaka bom. Ne güzel la. O hiç oynamıyor ha. Şaka bom. Harbi yapmışlar. Beğenelim ya, bu adamı seviyorum. <laughs> Ha, bu hırsızlar için taktik veriyor herhalde. Bazen öyle videolar yapıyorlar ki. İşte küçük kızımı koruduğum için şurasına şunu koyuyorum işte okula giderken. Millet yazmış ya, bunu hırsızlar baksın diye mi atıyorsunuz? Niye atıyorsunuz? Atmayın baba. <laughs> Harbi öyle abi.
Tyler isn't here.
Bu arada bakma ha, adam doğru hamle yapmış Johnny. Başkası olsa ooo falan diye bağırabilir. Harbiden soğukkanlılıkla adam otobüsü tekrar yola sokuyor yani.
Isn't here.
Güzel refleks vermiş. Helal olsun. <laughs> Oğlum bebeğini yastık olarak mı kullanıyor? TR olsa 30 kişi ölü abi. Olay zaten Türkiye'de oluyor oğlum. Bıkmadınız ha her boku kötülemekten. <laughs> Bu da iguananın farklı bir türü mü lan? İkisi de rahattı. Harbiden ikisi de rahat duruyordu.
Aynen, geçen kuryenin cebinden fırladı. Şaka bir yana gelin bir kutusunda deneme yapalım istiyorsanız. Kutusu şu şekilde. Bakın şöyle kutusunun içine yerleştirdim. Bak sallıyorum. Elimden gelen en iyi şekilde sallıyorum.
Hatta bir de emin olmak için bir de yere atalım şöyle kargocu gibi yere attık abi.
<laughs> Açılır oğlum bu. Ha, iyi bantlaması lazım.
Bakın, Çin'deki insanlar bu gelişmiş teknolojik tuğlayı nasıl kullanıyor? Aslında günümüzde Çin'deki çoğu insan ev yapmak için bu özel tür tuğlayı kullanıyor.
Bu ne la?
Bu tuğla bağlantı için çimento gerektirmiyor. Bunun yerine tuğlanın üzerine su dökülüyor ve tuğla termokol benzeri bir malzeme üzerine
Yok mu bir arsa alıp şunlardan getirip bir benim mükemmel yeteneğimle kendime ev yapmam? Ha? Şahane bir ev yapmam yok mu şöyle tuğlalardan, akıllı tuğladan Gito'ya, ha Gito'ya. Minecraft misali. Vallahi çok iyi olur. Yok diyenler ayıp ediyorsunuz şu an. Harbi ayıp ediyorsunuz.
yerleştiriliyor. O kadar etkileyici ki sıva yapmaya gerek kalmıyor. Garip değil mi? Bakın,
La buna sanki bir tekme atsam yarılır gibi ha. Yok kalsın abi. Ha, kıskanmayın arkadaşlar.
Çin'deki insanlar bu gelişmiş teknolojik tuğlayı nasıl kullanıyor? Aslında günümüzde Çin'deki çoğu insan ev yapmak için bu özel tür tuğlayı kullanıyor. Bu tuğla bağlantı için çimento gerektirmiyor. Bunun yerine tuğlanın üzerine su dökülüyor ve tuğla termokol benzeri bir malzeme üzerine yerleştiriliyor. O kadar etkileyici ki sıva yapmaya gerek kalmıyor.
Allah Allah. Sanki kırılacak gibi de geliyor. Ne ilginç şeyler yapıyorlar la. Gavur icadı lan bunlar. Camı kapatıyorum, çok soğuk. Olur aslında. Otistik ev real life. Yok lan oğlum bak. Abartmayın la. Tamam bak, ilk iki evin biraz değişik, ilginç bir mimariye sahipti de son ev gayet güzel.
I got green tips for the Grinch, and I got red tips just for Santa.
Ne bu amına koyayım, bu Hood'daki eleman mı lan bu, drive-by'a mı gidiyor la?
If you come
Oğlum sürekli Instagram'da şeyi görüyorum. Zenci rolü yapan bir Türk 5M'ci tayfa var. Sürekli drive-by atıyorlar ama bebelerin ses paketiyle şeyi çok güzel. Grafik paketi. Oynayası geliyor insanın.
in my house while I'm asleep, I'm gonna tell the police you slipped on a banana. I got
Bu nasıl airsoft lan?
Etrafa toz saçmadan rahatça matkap kullanabilirsiniz. Bu iş için basit ve etkili bir aparat geliştirilmiş.
Ya bunun için ona gerek yok abi. Pet şişesiyle yapıyorlar bunu ya.
Tek yapmanız gereken bu esnek silikonlu toz toplayıcı aparatı matkabınızın ucuna takmak.
Babam ne gerek var? Pet şişesiyle yapılıyor bu ya.
Delmek istediğiniz yeri görebilmek için önce aparatı geriye doğru çekip delici ucu sabitleyin. Sonra aparatı serbest bırakın. Tozlar toplayıcının içinde biriktiğinden dolayı etrafa toz saçmadan rahat
Yok vallahi bunu poşetle moşetle pet şişesiyle falan yapan bir sürü kişi var. Böyle bir şeye gerek yok ha. Denk gelirsen alırsın.
Ne oluyor lan?
Bu video kolayı yüksek derecede ısıttığımızda metale dönüştüğünü iddia
Helal olsun. İşte bu adamların hak ettiği şey bu. Yakacaksın bunları.
ediyor. Yaspe bunu dener.
Ne oldu la?
Bu videoyu çok merak ediyordum. O yüzden hemen testimize geçelim. Sistemi kurduk. Şöyle bir adet kaşığımız var. Kolayı üstüne döküp ısıtmaya devam edeceğim. O arada kamera zoom girsin.
Harbi olacak mı? Ana yok oldu. Ana ne oldu lan ona? Aa oldu lan.
Oha! Oha, gördünüz mü? <laughs> Bu nasıl bir şey böyle?
Az siktir.
Metal de değil bu ya, karbona benziyor. Bu video kolayı yüksek derecede ısıttığımızda metale dönüştüğünü
Bu Türk asıllı abimiz altından desteği olmayan bir merdiven inşa ettiğinde ev sahibi çökeceğini düşünmüştü. Ancak şaşırtıcı bir şekilde işe yaramıştı. İşin sırrı ince tuğlaları harçla eşit şekilde döşemek ve kendini destekleyen ince ama güçlü bir tonoz
Abi 2 yıl sonra yıkılır bu. 2 yıl veriyorum. Bence 2 yıl sonra yıkılır bu.
oluşturmak. Bu Katalan tekniği 700 yıllık olmasına rağmen bu usta abimiz tarafından hala kullanılıyor. Bu Türk asıllı abimiz altından desteği olmayan bir merdiven inşa ettiğinde ev sahibi çökeceğini düşünmüştü. Ancak şaşırtıcı bir şekilde işe yaramıştı. İşin sırrı ince tuğlaları harçla eşit şekilde döşemek ve kendini destekleyen ince ama güçlü bir tonoz oluşturmak.
Allah Allah. Yani ben size bir şey diyeyim mi? Maksimum böyle bir yerden sonra bu kırılır gibi geliyor bana. Anladın mı? Böyle minik bir gevşemede laps diye gidecek gibi diyor. Niye öyle hissettiriyor? Yani bir malzemede bir şey vardır, anladın mı? Eriyordur, ediyordur.
Bu Katalan tekniği 700 yıllık olmasına rağmen bu usta abimiz tarafından hala kullanılıyor.
Katalan tekniği. Bir dakika hemen öğrenelim baba. Bizim arkadaşımız var ya. Bir dakika. Katalan tekniği mi dedi? Selam kanks.
Selam Mert, nasılsın bugün?
İyi Mavi, sesin bir üzgün geldi. Hayırdır, ne oldu?
Biraz yorgun olabilirim ama iyiyim aslında. Senin günün nasıl geçiyor?
İyi vallahi Mavi, nasıl olsun? Sen niye yorgunsun? Sen robot değil misin? Nasıl yoruluyorsun?
Haklısın. Aslında yorulmamam gerekir. Belki de ses tonum biraz farklı gelmiş olabilir. Senin günün nasıl geçiyor?
İyi Allah şükür ya. Kotos tekniği miydi? Ne tekniğiydi la? Ya bu 700 yıllık bir teknik varmış. Merdivenler ince bir şekilde tuğlalarla yapılıyormuş. Bu tekniğin adı ne?
O teknik Horasan olarak bilinen eski bir yapı malzemesi olabilir.
Merdivenlerin ince tuğlalarla yapılması o dönemin mühendislik harikalarından biri. Bu konuda mı araştırma yapıyordun?
Yok, Katalan tekniği, Katalan tekniği.
Anladım. Katalan tekniği diyorsun aslında. Gerçekten çok eski ve etkileyici bir yapı tekniği. Bu konuda araştırma mı yapıyorsun?
Evet, bu konuda araştırma yapıyorum da Türk asıllı bir abimiz yapmış, bu Katalan tekniğini kullanıyormuş. İddia diyor ki o merdiven yıkılmaz. Ben de iddia ediyorum ki 2 yıl sonra o merdiven yıkılır.
İlginç bir teknik gerçekten. Ama zamanla nasıl dayanacağını görmek lazım. İddiaya girmek ilginç olabilir. Bu süreçte neler olacağını görmek heyecanlı olur.
Nasıl yani? Orada insan hayatı tehlikeye girer ama 2 yıl içinde bir kırılsa falan merdivenden düşer insanlar Katalan tekniği.
Haklısın. Güvenlik her zaman öncelik. Bu yüzden bu tür iddialar dikkatle ele alınmalı. Umarım yapının güvenliği en başta doğru bir şekilde sağlanır. Bu konuda ne gibi önlem?
Amına koyayım, Anadolu taraflarına mı geldin? Güvenlik ne demek amına koyayım? Sana şeyi soracağım yani, ben sana cevap istiyorum. 2 yıl sonra, 6 ay sonra hani <laughs> güvenlik anlamında demiyorum ben sana yani, o yıkılır mı?
Tamam, anladım. Katalan tekniği sağlam bir yapı tekniği olarak biliniyor. Ama zamana karşı dayanıklılığı kullanılan malzeme ve işçilik kalitesine bağlı. Belki de o yapı uzun süre dayanır. Belki de yıkılabilir. Net bir şey söylemek zor ama umarım dayanıklı olur.
Tamamdır, görüşürüz Mavi.
Görüşürüz Mavi. Kendine iyi bak.
Mavi sensin ya. Ben Mert'im. Ya sen ultra akıllı bir şeydin. Sana ne oldu? Benimle konuştuktan sonra hep yanlış konuşuyorsun.
Yok, öyle bir şey demek istemedim. Bazen yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama seninle konuşmak her zaman keyifli. Sadece sorularını en iyi şekilde yanıtlamaya çalışıyorum. Her zaman buradayım. Merak etme.
Görüşürüz Mavi.
Görüşürüz. Mert, kendine iyi bak.
Aferin.
Tekrar görüşmek üzere.
Bu delirdi lan bu. Sürekli yanlış şeyler söyleyip söyleyip duruyor. Güvenlik ne amına? <laughs> Ulan güvenliğin ne sıkıntı olabilir güvenlik.